AK Parti Ankara İl Başkanlığı'nın başlattığı Evim Evindir projesiyle başkentte Ankara'da 57.488 depremzede sıcak bir yuvaya kavuştu. Şimdi de depremzedeler için Kardeş Aile kampanyası başlatıldı.
Evlerini açtılar bize sağ olsun, hiç tanımadığımız insanlar, ev sahiplerimiz sağ olsun, her şey sizin dediler. Kullandık kendi eşyamız gibi.
Deprem sonrası evlerini bırakıp Ankara'nın yolunu tuttular. Hayırseverlerin açtığı evde yeni bir hayata başladılar.
Bizlere yardımcı olan insanlardan Allah yüz binlerce razı olsun. Hükümetimiz olsun, insanlarımız olsun.
AK Parti Ankara İl Başkanlığı'nın başlattığı Evim Evindir projesiyle Ankara'da 57.488 depremzedeye kapı aralandı. Yardım için kurulan çağrı merkezinde mesai gece gündüz devam ediyor.
Bizim bir evimiz var. Üç katlı. İki katını biz bir depremzede aileye vermek istiyoruz.
Depremin yaşandığı ilk andan itibaren telefon başındalar. Gelen her çağrı yanıtlanıyor, talepler not ediliyor. Barınmadan beslenmeye kadar depremzede ailelerin her ne ihtiyacı varsa gideriliyor.
Aynı zamanda vatandaşlarımızın bizi arayıp ben depremzede vatandaşlarımıza yardımcı olabilirim. Hem gıda hem kıyafet hem öğrenci okutabilirim. Onlarla hani ihtiyaçları mukabilinde beni birleştirebilirsiniz diyen insanlar olunca Kardeş Aile projesini başlattık.
Bir aile aradı bizi. 17 kişi olduklarını ve ayrılmak istemediklerini söylediler. Gölbaşı'nda bir ailemiz dubleks evlerine 20 kişiye kadar bir aileyi misafir edebileceklerini söyledi. İki aileyi birbirine kardeş aile ilan ettik. Şu anda birlikte kalıyorlar.
Depremzedelerle kardeş aile olmak isteyenler 0850 602 61 00 numaralı telefonla yetkililere ulaşabilir.